Arkadaşlar mecburen tek tek buluyoruz. Bunlar onların grubuna giremiyor. Bu grupta onlar da gruplar buraya gelemiyor. Tek tek elimizden geleni yapıyoruz. Bugün 22 Kasım 2024. Allah razı olsun Beytullah Özden, sevgili Serkan Asubayım, Cemcan. Allah tuttuğunuz altın etsin değerli arkadaşlar. Buna da bir lokma verelim. İnşallah şu büyük olan yedirir. İnşallah büyük olan yedirir. Değerli arkadaşlar. Aha, gel. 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 Sen de gel. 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 Gel.
Ben şurada durayım da buna gelmesin.
Gel. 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 Yani ayrı ayrı koyuyorum ki. Kedi sesi mi geldi? Ses duydum da. Yok herhalde. Arkadaşlar bize destek olun arkadaşlar. Destek olun. Keleş Sütçü. Abi bir tane de burada var. Bir tane de burada var.
Ye.
Keleş Sütçü. Arkadaşlar bize destek. Oo, iki tane hatta. Gel. Vereceğim ben size. Dur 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 dur. Hadi sen de orada ye. Sen de orada ye.
Korkma korkma. Ye işte, getirdik. Yemek getirdik. Korkma.
Gel. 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 Arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin bizden.
Gel.
Değerli arkadaşlar. Yer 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 üzgütten sonra yer.
O nasıl inliyor abi? Korkutmuşlar demek, dövmüşler hayvanı.
Ya abi korkuyor, insanoğlundan da korkuyor. Herkes ye canım ye ye. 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 Değerli arkadaşlar Allah razı olsun. Foto Babacan. Foto Babacan. Değerli arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun değerli can dostlarım. Bize destek olun arkadaşlar. Bize destek olun. Rica ediyoruz. Ben poşetlerimi topluyorum. Bu poşet benim değil, değil mi?
Yok abi.
Heh, olsun bunu da atalım.
Bizim değil.
Bazı sosyal medyada kendi bilmez yavşaklar var. Kendi kendilerine triplere giriyorlar. Arkadaşlar. Aha, atmış adam işte. Biz bunu da topluyoruz.
Evet.
Diyor doğa hayvanlara veriyorsun da diyor. O köpeklere veriyorsun ama doğayı da diyor öldürüyorsun diyor. Veresiye sürülmüş tarla suratı, kendine bak. Kendisini bilir. Hoşça kalın. Bir tane böyle alıp.